Merhaba arkadaşlar. Söze nereden başlayacağımı bilemiyorum. Uzun süredir video atamıyorum. Bunun sebebi de ee, bazı şeyler gerçekleşti ya, olaylar gerçekleşti. Hesapta olmayan. Bunların birinci sebebi, hani bahsetmiştim, e, prefabrik ev aldım diye. Prefabrik evi aldım, yerleştirdim. Efendime söyleyeyim, yerine koydum. Bu bana çok e, pahalıya patladı işin doğrusu. Çok pahalıya patladı. Maddi yönden biraz sıkıntıya girdim açıkçası. Ondan sonra oğlum askere gitti. Büyük oğlum askere gitti. Askere gidince yolu bırakmak zorunda kaldım. Uzun yolu yani. Uzun yolu bırakmak zorunda kaldım. Yola gidemiyorum. Burada e, Konya merkezde bir servis, fabrika servisi işi buldum. Öyle çalışıyorum. Servis çekmeye başladım. Yaz boyunca hep kışı beklemiştim. Yani kış gelse de e, şöyle karlar yağarken, karda buzda şöyle güzel videolar çekeyim diye. Ama nasip olmadı. Yapacak bir şey yok. E, çünkü <coughs> şimdi kampa gidemiyorum. Onun için de video atamıyorum. Çünkü e, biraz çalışmam lazım. Biraz ekonomik yönden biraz sıkıntıya düştüm. E, kendimi toparlamam lazım. Ayrıca yani e, kötü bir şey mi yaptım? O prefabrik evi aldım, bilmem ne yaptım. Hiç pişman değilim. Çok güzel oldu. Çok mutluyum bu konuda. Sadece birazcık kendimi sıkacağım. Ama Bir kampa şuraya buraya gidemiyorum. Karavanım evin önünde. Evin önünde. Bazen kendimi böyle avutuyorum. O da nasıl? Bakın Webostam çalışıyor. Sesi duyuyorsunuzdur. Bazen içinde geliyorum, yatıyorum. Efendime söyleyeyim. Çayımı demliyorum, yemeğimi yiyorum burada. Filmimi izliyorum. Önümde laptop var bu arada. Böyle kendimi avutuyorum ama video paylaşamıyorum arkadaşlar. Çekemiyorum. Çünkü zamanım yok. Lütfen beni maruz görün. Biraz dediğim gibi ekonomik yönden sıkıntıya düştüm. Çalışmam gerekiyor. Yani boş durma zamanım değil. Ama bugünlerin de geçeceğine inanıyorum. Bu arada bana desteklerinizi, video atmıyorum diye desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Yani izlenmelerim çok düştü. Efendime söyleyeyim, her şeyim düştü yani. Ha bu arada siz de haklısınız. Yeni videolar gelecek ki siz de bunları göreceksiniz. Efendime söyleyeyim. Seyredeceksiniz. Benim izlenmelerim çoğalacak efendime söyleyeyim. Ama video atamıyorum. İşin doğrusu böyle burada oturarak, böyle aracın içinde oturarak da video çekmek istemiyorum. Neden derseniz. Çünkü bu videoları izleyenler neden izliyor? O karavan hayatını, o doğadaki hayatı görüp yaşamak için. Yani seyrederken yaşamak için. Sadece böyle bir e, açıklama yapmak için bir video çekme gereği duydum. Yani burada bir sohbet edeyim dedim. Hem de e, durumumu açıklayayım dedim. Yani üç gün video çekip de bırakıverdi demeyin diye. Asla. Asla. Yakın zamanda yine video çekmeye başlayacağım ama tek şeyim kışı bekliyordum. Bu kışı bekliyordum. Karda, marda falan böyle video çekeceğim diye. Hatta geçen gün e, Türkiye genelinde zaten kar yağdı. Arkamda da belki karı görüyorsunuzdur. Kar var. O karın başladığında ben o gün arabada yattım burada. O karı burada da olsa, evin önünde de olsa o karı e, <clears throat> doya doya yaşadım. Kar başladı gece. Karın tavana vuruşlarını dinledim. Camı açtım şöyle camdan. Karın yağışını seyrettim. Efendime söyleyeyim.
Sabah uyandığımda bembeyaz her taraf. Arabanın içinde uyandım tabii ki. Kahvaltımı burada yaptım. Yani bunları doya doya yaşadım, yalan söylemeyeyim. Ama gönül isterdi ki dağlarda olaydım. Ama maalesef dağlarda olamadım. Arkadaşlar ee, gerçekten bunda da bir hayır var diyorum. Çünkü bazı işlerim hep tersine tersine gitti. Yani nasıl anlatayım size? Bu prefabrik evi benim oraya götürmem, buradan oraya götürmem, Konya'dan Hadim bölgesine götürdüm. Oraya götürmem, onun altına beton atmam. Yani onu oraya yerleştirmem, şuyum buyum. Sadece bu işçi parasıdır, götürme parasıdır. Bana elli bin liraya neredeyse ufak tefeğiyle elli bin liraya mal oldu. Bir de onu kendim zaten e, altmış bin liraya almıştım. E, nasip olur da bir gün gidersem onu da çekeceğim size. Veyahut ben e, bu videonun arasına resmini koyacağım. Ama şunu da söyleyeyim. İnanır mısınız? E, tek hayalim de oraya bir ev yapmak. O ormanın içine bir ev yapmak tek hayalimdi. Hayalimi gerçekleştirdim. Ben her zaman diyorum ya, hayallerin peşinde bir ömür. Ben hayallerimin peşinde koştum. Ama hiç olmadığım kadar bir sıkıntıya düştüm. Allah'ın izniyle bu da geçecek. Bu da geçecek. Sadece beni unutmayın. Beni unutmayın. Bana desteklerinizi esirgemeyin. Böyle e, videolarımı açıp açıp seyredin. Başka arkadaşlarınıza önerin. Yani çok aşırı izlenmem olsun. Her şeyim çok aşırı düştü. Webosta'yı biraz kısayım arkadaşlar. İçeri soğudu herhalde. Otomatik bu. Ama en kısa zamanda video çekmeye yine başlayacağım. Biraz zaman istiyorum sizden. Beni unutmayın arkadaşlar. Yani girin videolarımı seyredin. Yine tekrar tekrar. Efendime söyleyeyim.
Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Belki çok şey istiyorum sizden ama ne yapayım arkadaşlar, elimden bir şey gelmiyor. Sizleri seviyorum. Hepinizi, bu videoyu seyreden herkesi tek tek Allah'a emanet ediyorum. Özellikle Adem Dirican. Adem abim. Vallahi gidemiyorum hiçbir yere. Biraz işte anlattığım gibi durumlar. Ama bir gün gelecek. Yakın zamanda bunları da halledeceğim, çözeceğim inşallah. Sadece Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Bana da herkese. Adem abim, kendine iyi bak. Özellikle e, arkadaşlar bu arada Adem abi çok sevdiğim bir insandır. Ona or, buradan ayrıca selam gönderiyorum. Ailesine ve kendisine. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Dediğim gibi videolarımı açın açın seyredin. Bana destek olun. İzlenmelerim aşırı derecede düştü. Şu anda yok denecek kadar azım YouTube'da. Hadi desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.